Kolay kurulumu, hem elektrikle hem de tüple çalışır olması, multi-cooking sistemiyle iki pişirimi aynı enerjiyle pişirmesi, servis takımlarıyla beklemeden servis yapabilmesi, ısınma, aydınlatma ihtiyaçlarını karşılaması, kolay temizliği için çıkarılabilen pişirme aparatlarıyla Olimpist Komple Mutfak hayatınıza dünyanın kolaylığını sunuyor.
Bugün yine mutfağımızda her zaman olduğu gibi birbirinden güzel, birbirinden lezzetli yemekler hazırlayacağız ustamızla beraber inşallah.
Evet, aynen.
Peynirli domates çorbası için malzeme listemizi rica ediyorum arkadaşlar. Evet, malzeme listemiz geldi.
Evet, şunu bir alalım.
iki yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı salça, bir tatlı kaşığı tuz, pul biber, karabiber, yarım çay bardağı sıvı yağ, iki adet domates, elli gram kaşar peyniri ve üç yemek kaşığı süt kullanacağız. Kaşar peynirli domates çorbası için. Bu arada katmerimiz çıktı fırından.
Evet, şöyle katmerimiz de hazır. Sevgili izleyicilerimiz, şöyle fırından aldık.
Evet, gayet. Şimdi domates çorbamızı yapıyoruz.
Evet. Şimdi domates çorbamızı yapacağız.
Listemizi verdik zaten sizlere. Evet. Ne yapıyoruz şimdi usta?
Şimdi tenceremizi ocağa koyduk sevgili izleyicilerimiz. Şöyle içine az bir şey bir sıvı yağımızı koyalım ve yavaş yavaş tenceremiz ısınsın. Ben biraz daha un almak istiyorum. Şöyle. Evet. Şöyle biraz daha un ilave yapalım. Evet. Şöyle unumuzu alalım.
Bu arada kan grubuna göre beslenme demiştiniz değil mi?
Evet, kesinlikle.
Ee, evet, çok uzun bir konu mu acaba? Kısaca böyle.
Yok, kısaca şöyle söyleyeyim. Ee, insanlar, e, her yiyecek her insanın mizacına uygun değildir.
Evet.
Dolayısıyla özellikle ben e, kısa iki tane bilgi vereyim burada. A grubu olanlar mesela kırmızı et konusunda biraz şanssızlar. Yani kırmızı et yedikleri zaman genelde sıkıntı yaşarlar. Dolayısıyla e, hastalıklarda sadece kullanılan ilaçlar değil, yenilen yiyeceklerde de kan grubuna göre ne tüketmesi gerekir? Bu konuda e, çok sağ olsun Mehmet Ali Bulut hocamızın çok güzel bir kitabı var. Ondan da faydalanabilirler. Kan grubuna göre beslendikleri zaman sağlıklarında inşallah çok hızlı daha bir şekilde iyileşme görürler. Yani bu bütün hastalıklar için aynıdır.
Evet. Şimdi ne yaptık sevgili izleyenler? Yağımızı koyduk. iki kaşık un demiştik. Onu da ilave ettik ve şu an unumuzu kavuruyoruz.
Evet.
Ustamız da bir yandan domateslerini rendeliyor. Çorbamızı hazırlayacağız sizlere. Bu arada tabii ki yemek yaparken de konuklarımıza zaman zaman sorular soruyoruz. Ee, Ali Rıza Bey'e sordum. Dedim ki e, kan grubuna göre beslenme gerekli olduğunu söylediniz. A grubundakiler kırmızı et açısından şanslı değil dediniz. Peki B grubundakiler?
Evet.
Değişiyor bu tabii ki. Yani e, takdiri
Şöyle sadece hani çok derine girmeden böyle, evet kısaca böyle üstünden geçelim diyelim.
kısaca şöyle söylüyorum fazla. Yani e, B grubundakilere mesela örnek olarak bazı etler faydalıyken bazıları fark etmez, bazıları da zararlıdır. Üç gruba ayrılır bu konuda. Yiyeceklerde e, dolayısıyla özellikle dikkat edilmesi gereken buğday konusunda, yani tüketilen ekmek konusunda daha doğrusu o konuda dikkat edilmesi lazım. Bazı ekmek türleri özellikle sindirim açısından yapılış şekli bayağı bir zararlı olabiliyor.
Hı hı.
Hastalıklarda bayağı bir. Bu arada ustamız domates de yapmışken şunu da söylüyorum. E, sıfır grupları için domates e, biraz az tüketilmesi gereken bir şey. Artı domatesi çiğ tüketmek her zaman çok daha faydalıdır.
Aa, iyidir.
Yani pişirilmesi yerine çiğ tüketildiği zaman sağlık açısından çok daha iyi bir netice alacağınız bir ürün.
Evet, şöyle güzel bir domates çorbası için sevgili izleyicilerim ne yaptık? Unumuzu güzelce bir kavurduk. Unumuzu kavurduktan sonra şöyle salçamızı içine ilave yaptık ve kavurmaya devam ediyoruz. Şöyle az bir şey bir karabiber atalım içine ve az bir şey de bir pul biberi içine ilave yapalım ve kavurmaya devam edelim. Şöyle az bir şey de bir pul biber. Salçamızı biraz fazla kavuralım. Biliyorsunuz salça, salçayı fazla kavurmadığımız zaman midemizde yanma ve ekşime gibi sıkıntılar olabilir. Onun için salçamızı biraz fazla kavuralım. Hem de çok güzel bir renk elde etmiş olacağız. Evet, kavuralım biraz daha. Şöyle sağ olsun şöyle Ayşegül Hanım ne yapıyor? Bize bir gün domates çorbası hazırlıyor. Ve şöyle soğuk suyla bir açalım. Evet, açalım şöyle güzelce.
Ne yaptık? Unumuzu kavurduk. Üzerine salçamızı ilave ettik. Salçayı da kavurduktan sonra karabiber ekledik. Ve tabii ki suyla açıyoruz şimdi. Tuzumuzu ekleyecek miyiz usta?
Tuzumuzu ekleyeceğiz. Şöyle biraz daha şey yapsak.
Tamam, tuzumuzu ekleyeceğiz.
Şöyle yeterince bir tuzumuzu da içine ilave yapalım. Şöyle az bir şey de şeker sevgili izleyicilerimiz. Şeker salçalı yemeklerde kullanabilirsiniz az bir şey. Niye kullanabilirsiniz? Şeker o salçanın biliyorsunuz acımsı bir tadı var. Şeker o acımsı tadını almak için kullanabilirsiniz. Güzel de bir tat vermiş olacaktır. Çok fazla değil, az bir şey, bir çay kaşığı kadar bir şey kullanabilirsiniz. Evet, şöyle az bir şey sıcak suyumuzu da içine ilave yaptık sevgili izleyicilerim. Suyumuzu içine ilave ettikten sonra şöyle domatesimizi de içine ilave yapalım. Ve karıştırmaya devam ediyoruz.
Evet. Başka bir şey eklenecek mi usta buna?
Evet, ona biraz sonra kaşar peyniri, süt, En son ilave olacak. Biraz kaynasın.
Tamam, o zaman ne yapacağız? Çorbamızı tabii ki kaynatacağız. Malzemeleri koyduk. Bir daha hatırlatalım. Unumuzu kavurduk. Üzerine salçamızı koyduk. Onu da beraber kavurduk ve tabii ki karabiberimiz, tuzumuz, sonrasında sıcak suyumuzu ilave ettik. Ve domateslerimizi ilave ettikten sonra güzel bir karıştırdık. Ve şimdi ne yapacağız? Tabii ki kaynamaya bırakacağız çorbamızı.
Evet.
Kaynadıktan sonra süt ve kaşar peynirimizi ilave edeceğiz. Çok teşekkür ediyoruz usta.
Ben
Burada çorbamız da
Evet.
Gibi bir şey yaptınız.
hazır oldu.
Hı hı.
Kusura bakmayın Ali Rıza Bey. Ee, devam edeceğiz.
Rica ederim.
Usta çorbayı şey yaptınız.
Evet, şimdi sevgili izleyicilerimiz çorbamız da hazırlandı.
Şöyle bir hemen şey yapalım. Yemeklere dönmek zorunda kalıyoruz bazen. Kusura bakmayın.
Tabii ki, tabii ki. Hayır, estağfurullah.
Şöyle sevgili izleyicilerimiz çorbamızı görüyorsunuz. Güzelce bir çorbamızı hazırladık. İçine bir bardak, çay bardağı kadar bir sütümüzü ilave yaptık ve şöyle kaşar peyniri de çorbanızı, sıcak çorbanızı üzerine dökün. O zaten ona çok güzel bir tat ve lezzet verecek.
Bu arada ustamız içine bunun bize söylemediği bir şey katıyor sanki. Çok hoş bir koku geliyor. Normal bir
Evet, şöyle.
Kaşar peyniri.
domates çorbasından bu kokuyu almıyoruz biz.
Kaşar peyniri galiba. <laughs>
Şöyle güzelce sevgili izleyicilerimiz çorbamız harika bir şekilde şu anda hazırlandı. Yine güzel bir günün sonuna geldik. Yarın görüşmek dileğiyle. Herkese hayırlı akşamlar diliyoruz.